Değiştir şu kafayı be!
Nasıl değiştireyim?
2026'ya artık çok az kaldı. Geri sayım başladı ama 2026'ya girsek de ekonomide pek bir şey değişmeyecek gibi görünüyor. Hakan Aran da bu görüşteymiş. İş Bankası'nın genel müdürü bugün dedi ki 2026'nın ilk yarısında kredi musluklarının açılmasını beklemiyorum. Neden? Çünkü enflasyon düşmüyor. O da öyle diyordu. Mevcut enflasyonla mücadele programında kritik eşiği geçemedik dedi Hakan Aran. Yani şimdi Kasım ayı enflasyonu biraz düşük geldi ama ondan önce Eylül'de %3'ün üzerinde, Ekim'de %2,5 enflasyon gördük. Düşmediğine göre Merkez Bankası bu yıl uyguladığı politikaya en azından 6 ay daha devam edecek. Hangi politikaya? Şöyle diyordu Hakan Aran, bu sıkı para politikasının ve kredi büyümesine dair kısıtların, özellikle de kredi fiyatlaması üzerindeki baskının devam edeceği 6 ay daha yaşayacağız anlamına geliyor. Yani faiz yüksek kalacak indirse de Merkez Bankası. İkincisi, indirdiğinde bu arada kredi kısıtlarını da gevşetmeyecek. Şimdi bankalara getirdiği kredi büyüme sınırları var aylık bazda. Onlar aynen devam edecek gibi görünüyor. Diğer yandan bu arada sektörel kredi kısıtları da var. Emlakta mesela krediyi böyle her ev için alamıyorsunuz. Ve bunlar da işte 2026'nın ilk yarısında ilk 6 ayına devam edecek. Ve politikalar devam ettiği için de bu arada bu sene gördüğümüz fiyatlarda reel düşüş filmi de 2026'nın ilk 6 ayında vizyonda kalmaya devam edecek. Ne demek bu? Yani emlakta ve ikinci otoda fiyatlar yine artacak. Bu yılda zaten öyle oldu. Ama enflasyondan daha az artacak veya taş çatlasa enflasyon kadar veya çok çok az üzerinde artacak. Bunun sonucunda fiyatlar aslında toplamda baktığımızda, yıllık bazda baktığımızda gerilemeye devam edecek. Yani fiyatlarda bir patlama, çatlama 2026'nın ilk 6 ayında yaşanmayacak. Bunu şimdiden net biçimde duyurabiliriz. Ama 2026'ya kim öle kim kala, biz kısa vadeye bakalım diyorsanız o zaman buyurun Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararına. Şimdi bu hafta Perşembe saat 14'te Merkez Bankası'nın faiz kararını öğreneceğiz. Peki ne yapacak Merkez Bankası Perşembe günü? Beklentiler netleşti. 100 baz puan bekleyen de var, 150 baz puan bekleyen de var. 100 baz puan bekleyenler görüyorsunuz JP Morgan, Morgan Stanley, Goldman Sachs, büyük yatırım bankaları. Ama 150 baz puan bekleyenler de ki Türkiye'deki anketlerde de 150 baz puan öne çıkmış durumda. Societe Generale, Deutsche Bank, HSBC, Barclays, bunlar da Perşembe 150 baz puan indirim bekliyor. Ama 200 baz puan bekleyenler de var. Yurt içindeki anketlerde görmüştük onu. Ve bu kanalın izleyicileri arasında da hatırı sayılır bir kesim. Onu da burada görüyorsunuz. Dün bir anket açmıştım. 200 baz puan indirim bekleyenler %32'si bu kanalın izleyenlerinin. Ama %44 ağırlıklı beklenti burada da 150 baz puan. Ama bizim Merkez Bankası'ndan önce bu arada yarın FED var. Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı ve FED altın için daha önemli. O yüzden günlerdir altın yatay. Dünyada yatay, yurt içinde de yatay. Bugün de 4200 dolardaydı ons altın. Biraz altına indi, sonra biraz üzerine çıktı. Ama bugün bu arada gümüş yeni bir tarihi zirve gördü. Ona birazdan geleceğiz. Altın yarın Fed'i bekliyor. Çünkü ne olur ne olmaz. Yani Fed'in yarın indirim yapmasını piyasa bekliyor ama daha önce bazı Fed yöneticileri Aralık'ta indirime soğuk baktıklarını söylemişlerdi.
Yarın indirmez indirmez. İndirmezse bir soğuk duş piyasaları olur ve biraz altına satış getirir. Borsalara, kriptolara biraz satış getirir. Birincisi bu. Yani yarın 25 baz puanlık indirim yapacak mı? Şu an piyasanın beklediği, fiyatladığı gibi. İkincisi bu arada yarın nokta planını açıklayacak FED, Amerikan Merkez Bankası. Yani 2026 yılına dair FED üyelerinin tahminleri, öngörüleri ve orada da piyasanın şu an beklentisi iki indirim buna konulacağı yönünde. Ama iki indirim koymazsa, bir indirim sadece koyarsa o biraz böyle şahin yönlendirme olarak algılanabilir. Bu da bir miktar çok fazla olmasa da, iki kadar olmasa da biraz satış getirebilir. İşte bunun öncesinde haliyle altın bekliyor. 4200 dolarda ons altın dünyada. Yurt içinde de fiziki altın 5800'ün hemen üzerinde fiziki gram altın alış fiyatımız. Altında bu arada makasın, yani alım satım fiyatları arasındaki makasın çok düşük olduğu bir banka veya en düşük olduğu banka Dünya Katılım Bankası. Bir kere bunu akakçe.com hesaplamıştı geçtiğimiz ayın sonunda. Bankalarda alım satım fiyatları arasındaki makaslar en açık olduğu banka bir kere TEB. %15 civarında alım satım fiyatları arasında fark var. Gerçekten fahiş bir fark. Ama görüyorsunuz burada Dünya Katılım Bankası'nda akakçe.com'a göre 10 liralık bir makas vardı. Benim aldığım bilgi bu kadar düşük değil. 20-30 lira civarında ama evet gerçekten de diğer bankalara göre çok daha düşük makaslarla Dünya Katılım Bankası altın alım satımına imkan tanıyor. Bu da doğal aslında çünkü Dünya Katılım Bankası'nın arkasında ahlatçı var. Yani altın piyasasının şu anda altın rafinerisi, İstanbul Altın Rafinerisi'nin kapanması sonrasında en büyüğü olan şirket var. Ama tabii bu arada bankalardan altın alımında %0.2 kambiyo vergisi olduğunu da unutmamak lazım. Onu da eklemek gerekiyor. Ve bu arada Dünya Katılım Bankası'ndan kimseyi tanımam, ahlatçıdan da kimseyi tanımam, bir ilişkin falan yok. Bunu sadece bir bilgi olarak, reklam falan kesinlikle değil, bir bilgi olarak sizinle paylaşıyorum. Yarın başka bir bankanın alım satım makasları daha uygun bir seviyeye gelirse onu da elbette sizinle paylaşmaktan yüksünmem. Evet, gümüş ama bugün altın yerine sayarken yeni bir tarihi zirve gördü. 59 doları nihayet geçti. 59 dolar 10 sente kadar çıktı. Altın yerinde sayarken gümüş nasıl yükseldi? Çünkü gümüş şu anda dünyada en spekülatif varlık. Yani kısa vadede para kazanmak isteyenler gümüşe akıyor. Gümüşe aktıklarını Amerika'da ETF'lere, yani gümüşü izleyen endeks fonlarına giren paradan görüyoruz. Geçen hafta yine 590 tonluk para girmiş. Yani giren parayla Amerika'da gümüş ETF'lerde 590 ton gümüş alınmış. Ve gümüşte zaten arz talep dengesizliği var. Talep zaten arzın üzerinde. Bir de ETF'lere bu kadar para girince kısa vadede bu yükselişten para kazanmak isteyenlerin parası işte gümüşte yeni tarihi zirveler, yeni rekorlar sürpriz olmuyor. Altında bu arada 2026 tahminlerine topluca bir bakalım. Ons altın JP Morgan'ın özel bankacılık birimine göre 2026'da 5200 ile 5300 dolar arasında olacak. İddialı bir tahmin. Goldman Sachs 2026'da 4900 dolara yükselmesini bekliyor.
Deutsche Bank 2026'da ortalamada 4450 dolarda olacağını tahmin ediyor. Biraz daha mütevazi bir tahmin, Alman Bankası'nın tahmini. Morgan Stanley de bu arada Deutsche Bank gibi 4500 dolarda ons altının önümüzdeki yıl olacağını öngörüyor. Bugün dediğim gibi 4200 doların hemen üzerinde. Evet, yarın piyasa FED'den bir indirim bekliyor 25 baz puan ve daha sonra 2026'da indirimlere devam etmesini de bekliyor. Ama böyle yaparsa, yani indirimleri sürdürürse bu 2026'da doları zayıflatacak. Türk lirası karşısında değil ama büyük paralar karşısında zayıflatacak. Bu konuda UBS'in bir tahmini var. İsviçre Yatırım Bankası, ona bakalım. 2026'da Fed'in faizi şu an 3.75-4 bandında olan faizi %3'e çekmesi, yani yarınki indirimden sonra işte iki indirim daha yapması doların euro ve sterlin karşısında değer kaybetmesine yol açacak. UBS'in 2026 tahmini. Ne kadar değer kaybedecek euro ve sterlin karşısında? Burada da bu konudaki tahminlerini görüyorsunuz. Euro karşısında 2026'da %4 civarında, sterlin karşısında da %3'ün biraz üzerinde değer kaybetmesini doların, Amerikan parasının bekliyor. Bu 2026'da TL karşısında euro ve sterline göre daha zayıf bir performans göstereceği anlamına geliyor. Peki bugün hangi seviyede? Bugün dolar kapalı çarşıda 42 lira 56 kuruşla 64 kuruş arasındaydı. Euro da 49 lira 36 kuruşla 49 lira 54 kuruş arasındaydı. Amerikan borsaları da bu arada ve hatta kriptolarda Fed'in yarınki kararı öncesinde biraz tedirgin ama yine de ABD borsaları yeşilde başlamayı başardı bugüne. Sınırlı da olsa yükselişler var. Çünkü 2026 için tahminler gayet iyimser. Büyük yatırım bankalarının Amerikan borsalarına dair öngörüleri. Şimdi onlara bakalım topluca. Deutsche Bank 8000'e, şu an 6800'ün biraz üzerinde olan S&P 500 yani New York borsası endeksinin 8000'e yükselmesini bekliyor. %17 yükseliş bekliyor. Morgan Stanley ona yakın 7800'ü işaret ediyor. JP Morgan 7500'e gideceğini tahmin ediyor. Goldman Sachs 7600, HSBC 7500 diyor. RBC de 7750'ye yükseleceği tahmininde bulunuyor. Yani bu yapay zeka hisselerinin çok şiştiğini söyleyen uzmanlar var ama büyük yatırım bankaları bir süre daha yükselişin gideceği düşüncesinde. Çünkü genellikle hep aynı şeyi söylüyorlar. Şirketlerin bilançoları iyi. Yapay zekada özellikle büyük bir yatırım furyası var. O furyada işte Nvidia gibi şirketlere yarıyor. Bu arada Trump yönetimi de Nvidia gibi şirketlere yardım ediyor. Şimdi öyle bir karar da var. O da biraz bugün destek oldu ABD borsalarına. Çin'e çip satışı yasağı koymuştu ABD yönetimi, Beyaz Saray. Ama Trump'ın bu yasağı kaldıracağı yönünde haberler var dünden bu yana. Peki böyle bir karar hangi şirketlere bilhassa yarar? BNP'nin bu konuda bir öngörüsü vardı. BNP Paribas diyor ki Türkiye'den TEB'in ortağı olarak tanıdığımız bankanın Amerika'daki yatırım birimi Nvidia'ya ve AMD'ye, yani iki büyük çip üreticisine Trump'ın Çin'e çip satışı yasağını kaldırması önümüzdeki dönemde yarar.
Bitcoin'de bu arada şu an 90 bin doların üzerinde. Bitcoin'de Standard Chartered, bu da İngiliz bankası, daha önce bu yılın sonu için çok iddialı bir hedef 170 bin dolar hedefini koymuştu. Şimdi onu aşağıya çekti. Ama bu yıl bitmeden, yani bu ay içinde Bitcoin'in ki şu an 90 bin hemen üzerinde 100 bin doları göreceğini hala düşünüyor. Ve bu geçtiğimiz haftalarda Bitcoin ve kriptolarda gördüğümüz düşüşün kışa girdiği anlamına gelmediğini, sadece bunun böyle kısa bir mola, yükselişte kısa bir mola olduğu yorumunu Standard Chartered yapıyor. Ve bugün dünya borsaları, dünya piyasaları işte bekleme modundaydı ve bizim borsada bekleme modundaydı. Bizim borsada hem Fed'i ama hem de Perşembe günü bizim Merkez Bankası'nın kararını bekliyor. O nedenle yatay sıkışık hafif alıcılı bir piyasa gördük bugün. Yarın da bunu görebiliriz. Ama yani hani satış gelse bile karşılanmasını öngörüyoruz. Yani piyasa Perşembeye kadar büyük olasılıkla çok fazla bozulmayacak. Açılış 11.210'du. %0.19 artı başladı. En yüksek 11.224'ü, en düşük de 11.147'yi gördü. Yani 110 puanlık bir bantta hareket etti. Kapanış en yükseğe yakın 11.238. %0.44 artı gün sonunda, bankalar %0.64 artı, sanayi %0.36 eksi, hacim 184 milyar lira. Bugün iki hisse çok hareketliydi. Yani genel olarak bir durgunluk vardı ama iki hissede gerçekten sert hareketler oldu. Biri Aselsan. Aselsan gün sonunda %4.28 yukarıda. Çünkü Türkiye ile Macaristan arasında savunma sanayi çerçeve anlaşması imzalandı. Ve bu anlaşma kapsamında Aselsan'ın büyük işler alacağı düşünülüyor. İkincisi, asıl bugünün olayı Kontrolmatik'te bir facia yaşandı bugün. Bedeli sermaye artırımı kararı alınmıştı. Bugün hisse bölündü. Bölünür bölünmez tavan yapıldı ve hemen ardından da tavana vermeye başladılar. Ve 2-3 kez devre kesti hisse, neredeyse taban oluyordu. Yani tavana gitti, zirveye gitti, oradan dibe inmek üzereydi. Gün sonunda zaten %8 civarında eksi ve en yukarıdan dibe %18 hareket oldu. Gerçekten bir facia yaşandı. Aslında bunun da soruşturulması gerekiyor. Pozitif ayrışanlar bugün hacimli: Aselsan, Akbank, Mega Metal, Tera Menkul, CV Enerji, Migros. Negatif ayrışanlar hacimli yine Yapı Kredi Bankası, Kontrolmatik, Türkiye Altın, Astor ve Ford Otosan. İlk 5'e baktığımızda artı 250 milyon lira gün sonunda neti. Tera Yatırım 1 milyardan fazla mal alan ve karşısında 2 milyara yakın Info Yatırım'ın sattığını gördük. Tera, Tehol, Tera, Peker Gayrı, CV Enerji ve Altın Kılıç aldı. Bank of America, Akbank, İşçi, Aselsan, BİM şişe aldı ama sınırlıydı alımları. Info Yatırım, Kontrolmatik, Tehol, Kontrolmatik'in rüçhanı bu arada. Tehol, Akbank ve Koç Holding bugün sattı. Hepinize iyi bir gece ve sabah dinliyorsanız ya da izliyorsanız otomobil kullanırken, spor yaparken ya da yemek yaparken iyi bir gün diliyorum. Yeniden görüşmek üzere.